Mi taşındınız?
Aynen, direkt bu eve taşındık.
Peki bebek bir yıl oldu.
Evet.
Bebek ne zaman düşünüyorsunuz? Düşünüyor musunuz veya?
Aslında <laughs> 1,5 ay önce ben bebeğimi kaybettim.
Ne diyorsun?
3 aylık hamileydim, evet.
Yapma be yavrum.
Ya
Aynen öyle.
Neden kaybettin?
geçmiş olsun canım.
Teşekkür ederim tekrar, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Evet.
Herhangi bir şey söylemediler aslanım. Sadece ultrasyonu ben ikili tarama için gitmiştim.
Hı.
Hiçbir şey yoktu normalde bende. İşte ultrasyonu tutunca bebek öldü dedi. Hani gerçekten çok şaşırdım.
Ah canım benim.
Aynen, ben memleketteydim. Ve 3 hafta olmuş öleli.
Neden? 3 hafta olmuş içinde de hissetmiyorsunuz.
Aynen, aynen. Hiçbir şekilde hani yan etkisi olmadı bana. İşte ben hani ikili taramanın günü geldiği için gittim ki o şekilde öğrendim.
Hı hı. Kaç aylıktı gittiğinde öğrendiğinde?
3 aylıktı tam. 3 aylıktı.
3 aylık olduğunu biliyorsun.
Aynen.
Peki doktor sebebini söyle.
Doktor herhangi bir şey söylemedi. Sadece ölmüş dedi hani. Özele gittik biz, yani hiçbir şey söylemedi.
Nedeni, evet.
Biz özele gittik hani emin olmak için. Sonuçta ben 9. haftada kalp atışını falan duymuştum. O bana 8. haftada ölmüş dedi devlet. O yüzden emin olamadım hani.
Evet haklısın.
Özele gittik. Özelde dedik hani kalbinin orada bir boşluk var. Büyük ihtimal kalp rahatsızlığı vardı. O yüzden kalbi dayanamadı, öldü.
Ah canım.
Ve tam bir bebek şeklini alamamış hani. Bir sıkıntı vardı dedi.
Çok erkenmiş zaten.
Aynen. Zaten böyle rahatsız bebekler 3 aydan önce elemeleri oluyormuş.
Ah güzelim benim ya.
Aynen öyle.
23 yaşındasın.
Aynen evet.
Çok gençsin. Allah bir daha nasip eder.
Evet.
Öyle değil mi?
İnşallah.
İnşallah.
Yani evet, daha kontrollü, daha sık sık gidersiniz
Sağlıkla yeniden kucağına alırsın inşallah.
Evet.
kontrolünüze.
Sık kısmet değil.
Demek ki hani kısmet de yokmuş ablacığım.
Çok üzüldüm ama hani şöyle düşününce de hani hastalıklı bebek olsaydı.
Benim de başıma böyle bir şey geldi. Hepimizin başına gelebilir.
Gelebilir.
Geldi.
Ben de burada zaten bu programda ben de ne var ne yok artık <laughs> anlatıyorum. Sizlerle paylaşıyorum gerçekten. Bazen kameraları unutuyorum. Öyle bir sohbete dalıyoruz ki ablacığım.
Evet.
Hepimizin başına gelebilir. Ben seni bu konuda çok çok iyi anlıyorum.
Aynen öyle. Teşekkür ederim aslanım.
Sakın üzülme ablacığım. Senin şöyle bir avantajın var.
Teşekkür ederim.
Yaşın çok genç.
Evet.
Evet.
Ah çok güzel haberlerini alırız inşallah.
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 Allah seninle olsun yavrum benim.
İnşallah.
İnşallah hepimize.
Albümün var mı?
Evet var aslanım.
O zaman bakalım mı?
Tabii ki de bakalım.
Hadi bakalım.
Getireyim ben hemen. Bu nikah dışı çekim aslanım. İkinci kıyafetim.
Şöyle meşhur yolda. Ay ne korktum. <laughs> İzlerken bile korktum klibi izlerken. Ama çok güzel fotoğraflar.
Ama çok güzel gözüküyor ağaçlar. Evet.
Evet.
Kızlar gelinliğimi beğenmediniz. Burada daha detaylı bakabilirsiniz.
Evet.
Nikah için sade ve şık.
Çok asil ve sade.
Aynen.
Sade geldi bana o
Bence de
Bence.
yüzden.
nikah için normal.
Nikah için
Bence de
Bence ideal.
bence yeterli.
nikah için gayet yeterli.
Bahçede o dediğin düğünde giymiş olsaydın dediğin doğruydu. Çok basit diyebilirdim ama nikah için.
Kendi aranızda mı nikah kıydınız?
Yo, nikah sarayındaydı.
Burası Şile mi demiştiniz?
Çok güzel.
Evet, Şile, Avra, Şile.
Hı hı. Ava.
Beyza Nur, Şile'yi anladık da Avra neresi oluyor?
Biliyorsun gelinimiz Yozgatlı ve Yozgat'tan buraya geldi.
Aynen öyle.
Hani Ava'yı Farklı biliyor olabilir. <laughs> Aklında öyle kalmış olabilir.
Aynen Aslı Hanım.
Aynen biz. <laughs> Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Biz cuma gününe kadar hepimiz aynen demeye başlayacağız.
Aynen duyacak. Aynen. <laughs>
Albüme ne kadar ödediniz?
Albüme dış çekim, işte klip, albüm tablosu vardı. 2 tane aile şeyi vardı. 2,5 bin, 2,5 da aynen. Aynen 2500 aslanım.
2500 TL ödediniz. Yeter aynen deme, vallahi ceza vereceğim ha. Bir aynen dersen ne kadar ceza keseyim sana, nasıl bir
Bir daha demeyeceğim.
Gerçekten ne kadar alışmışsın.
ceza? Yaprak sarma yapacaksın bir tencere.
Olur, tamam. Kabulüm.
Tamam, bir daha dersen yaprak sarmayı alırım.
Tamam.
Beyza'cığım, eşinle aranda kaç yaş var öğrenebilir miyim?
4 yaş var.
Ama
Sen daha genç duruyorsun ama söylemek istedim.
Evet, sen daha genç.
evet,
Evet.
Evet.
evet, çok yakışmışsınız bir tanem.
Teşekkür ederim.
Evet, çok yakışmışsınız.
Allah mesut etsin.
Ömür boyunca mutlu olun inşallah.
İnşallah.
İnşallah sana mutluluklar diliyorum hayatım.
İnşallah.
Her şey gönlünden geçtiği gibi olsun diyorum ve hazır mıyız?
İnşallah. Hazırız.
Evet.
Hazırız.
Sırada ne var peki?
Puanlama.
Puanlama var.
<laughs> Evet değerli izleyenler, şimdi puanlamaya gidiyoruz.
<laughs>